Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yağlı kağıtla nasıl çıkartma yapılır onu göstereceğiz. Yaptıklarım çıkartmalar. Evet. Öncelikle bir tane yağlı kağıt ve üstüne bant yapınız. Sonra da herhangi bir çizdiğiniz ya da aldığınız bir kitaptan şeyini boyayıp koyunuz. Ben hemen kalemlerimle boyayacağım arkadaşlar. Hepsini boyadım. Bu boyadıklarımızı şimdi yağlı kağıdımızın tam bantlı yerine diziyoruz.
İkinci bölüm.
Evet arkadaşlar, diziyoruz şimdi.
Beşinci
Bunu dizdik.
on dördüncü bölüm.
Bunu da diziyorum. Evet, dizdim arkadaşlar bunları. Düştü geri. Şimdi bu dizdiklerimizin üstünü bantla kapatıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bant üstünü kapattım. Şimdi bunu kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Yaptım ben, böyle oldu. Arkasından bir yer var. Oradan açabilirsiniz arkadaşlar ve bir yere yapıştırabilirsiniz. Videomuzu beğendiğiniz için çok teşekkür ederiz.
La la. La la la.
Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
La la.